Hepiniz tekrardan videoma hoş geldiniz dostlar. Bu videoda çok farklı bir içerikle daha karşınızdayım. Yani çok farklı değil gerçi de bu videoda çok mutluyum dostlar yani. Yani görüyorsunuz ana hesabım resmen maxlanmaya yüz tuttu yani. Şöyle bir iki aya kalmadan maxlanacak duvarlar haricinde. Tabi duvarları da kasıyorum. Son bir iki tık seviyeleri falan kaldı. Bu arada şöyle de yükseltme düzeni değil ama yükseltme düzenine benzer bir düzene geçmek istiyorum. Bu arada bu düzeni yapan Hilmi abime de tekrardan teşekkür ediyorum. Uğraşmışlar, düşünmüşler. Yani düşünmeleri yeter. Eyvallah <laughs> diyelim açıkçası. Şimdi bu videoda neler yapacağız dostlar? Gördüğünüz üzere depolarım full. Gece sabaha kadar, sabah beşe altıya kadar ganimet kastım cidden. Ondan sonrasında uyudum kalktım. Sinsi Goblin'le falan. Zaten arı gibi çalışıyorum diyeceksiniz. Kral niye ayakta? Bak kral ayakta bırakma sonra maxlanamazsın. Kral niye ayakta? Video için bıraktım dostlar. Zaten iki üç saat falan oldu ayağa kalkalı. Onun haricinde tekrardan <laughs> yatıracağız kralda, merak etmeyin. Ben bu hesabı aslında çok büyük bir yanlış yapıp altın bilet almamıştım ama bir çılgınlık yapıp on iki gün on dokuz saat kala altın bileti alacağız. Altın bileti aslında almayacaktım. Sponsor da gelmedi dostlar. Sponsor <laughs> eğer şeyleriniz varsa bekliyorum işte, ne bileyim Paysel miydi neydi, Enes abinin falan sponsoru vardı, ne bileyim Vatan Game olur, e, Oyuncu Store olur, Kayspin olur, bilmiyorum işte B T K Game olur. Bekliyorum sponsorluklarınızı. Yani bayağı bir sponsorluk almadık ama ha, gelmese de çok büyük umurumda mı pek de değil açıkçası. Siz kaybedersiniz diyeyim. Her neyse işte. Bu videoda da altın bileti etkinleştireceğiz. Şöyle de göstereyim. Benim bir adet kahraman kitabım gerçi yokmuş lan. beş adet duvar yüzüğümüz var. Duvar yüzüklerini satsam mı ya? Basabiliyor muyuz duvar? altı duvar istiyor. Baksana duvar yüzüklerini bence gelin satalım ya da altın biletten gelecek. Tamam. O zaman geldiğimiz gibi şuradan altın bileti etkinleştireceğim. Bu arada kostüm için falan almıyorum. Hesabı maxlamak için altın bilet alıyorum. Onu da söylemiş olayım. Bu arada altın bilet alacaklara, bir dahaki sezon falan alacaklara da şunu da söyleyeyim. Eğer alacaksanız gidin Supercell Store'dan alın. Fazladan yüz yirmi beş taş falan geliyor, işte duvar yüzü falan geliyor. Supercell Store'da oyunun kendi firmasıdır, kendi sitesidir. Oradan da çok güzel ödüller geliyor ekstradan. Şimdi rahatlatıcı bölüme geldik. Bırakın diğer rahatlatma videolarını. Gelin bu videoyu izleyin abicim. İlk öncelikle şampiyonu ve bir taşla bağışı aldım. Şuradan da ben şey yapmak istiyorum. Nerede abicim? Ha, şampiyonun kostümünü giydirecektim. Gerçi şampiyonda benim daha da iyi kostümlerim var ya. Baksana abi. Ejderha şampiyon. Şampiyon şampiyon. Bu nasıl isim lan? <laughs> Bunu da ilk defa gördüm. Bir de bu arada abi ben hayalde şampiyon niye kullanmamışım bilmiyorum ama yani anime şampiyon nedir? Hayatımda bakın, inanmayanlar olabilir ama bir kere anime izlemedim. İzlemek de istemiyorum. Yani ne saçma bir şey. Geçen gördüm biri izliyordu Discord'da falan.
Yani saçma bir filmlerden bir tanesi. Manyakları olan var, bunların hastası olan var, değişik ya. Clash of Clans'a da geldi ya, yani başka bir şey demiyorum. Şimdi gelelim şuradan, ben hayalet şampiyonunu kuşanacağım tabii ki de. Ben onu neden kuşanmamışım cidden bilmiyorum. Ulan krala da adam gibi bir kostüm gelmedi, bunlarla kaldık. Ha bu güzel diyebilirsiniz de ben o detayı pek fazla <laughs> beğenmedim, anlamışsınızdır. Normal kostüm bile daha iyi cidden. Bende de kralda böyle bir kostüm var. Acaba kraliçede ne varmış? Buradan da yani uzay kraliçesi kalsın hadi. Şimdi çok fazla lagaluga yapma abicim, gel videonun konusuna diyecek olursanız sol altta kırk yazıyor görüyorsunuz. Buradan da gelelim abicim en başa. Gel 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 gel, sırayla toplayacağız bakın. Eğitim hızlandırma, araştırma hızlandırma, inşaatçı hızlandırma, daha büyük sezon bankası, inşaatçı bankası büyütme, dost hayvan iksiri, savaş kitabı, iki güç iksiri. Ee, bu arada bir dakika. Sezon bankası demişken burada yirmi otuz milyona kadar gidecek ve ben bunu on iki gün kala açtığım için inşallah burayı falan fullerim. Bir dahaki sezon kırk elli milyon ganimet işi yaparız. Burayı da fullemem lazım bir an önce. Şöyle tekrardan gelirim abicim, almaya devam edebiliriz. Rahatlatıcı video. <laughs> İki kahraman iksiri falan gelecek. Bu da güzel. Gerçi kahramanlarımı zaten full yatırdığım için kahraman iksiri ne işe yarayacak? Sezon banka katlayıcısı, inşaatçı bankası katlayıcısı, eğitim hızlandırma, araştırma hızlandırma, inşaatçı altın ürünü, iksir ürünü. Bu arada e, altın bileti de fındığa gitmiştim köye ben. Şöyle iki üç günlüğüne. Tabi bir günlüğüne gittim. Kafadan salladım iki üç günü de. Fındığa gitmiştim bir gün. O bir günlük paramla aldım altın bileti de. Onu da söyleyeyim, işte para var zenginsin falan demeyin yani. Araştırma hızlandırma, inşaatçı hızlandırma, inşaatçı iksirini bayağı da ödül vermiş. Kareksi dursun şimdilik, zaten alamıyoruz. Full görüyorsunuz. Daha büyük sezon bankası, <laughs> inşaatçı bankası bitti. Ulan bitmiyor lan. Kara iksirinin inşaatçı iksiri, Kahramanlar kitabı, engel küreği, kara iksiri duracak. Başkent altını ve son olarak da inşaat kitabını aldık. kırk kırk beş tane ödül toplamış olduk. Şimdi şuradan büyülü öğelere bir gelelim. Abi mükemmel bir görüntü ya. Bu rünlerle, altın iksir rünleriyle şimdi sizlerle beraber duvar basacağız. Ama ondan öncesinde e, laboratuvarımızı da ayarlamıştık. Ulan ne güzel ayarlamışım lan. Aslında var ya bir tane e, neydi? Kahraman kitabını buradan anka kuşuna verip direkt onu Max'a mı göndersek? Bence mantıklı olur. Ne diyorsunuz? Ne diyorsunuz? Vallahi mantıklı olabilir. Harbiden mantıklı olur. Gelin lan. Manyaklık yapacağım. Zaten anka kuşunu dün mü ne bastım. Pek de fazla sürmedi. Yani gitse gitse yedi sekiz saat boşa gidecek. Ben buradan geliyorum. Anka kuşuna bir kitap vermek istiyorum. Güzel abicim. Ondan sonrasında bunu da Max'a gönderebiliyor muyuz? Gönderiyoruz. Bir tane daha kahraman kitabı versek mi lan manyaklık yapıp? Zaten beş yüz taşa da ben tüccardan ulan maxlayacağım lan. Gelin lan, var mı lan daha iyisi? Aa dur bir dakika, kahraman kitabımız yok. <laughs> Gelelim şuradan taş alalım zaten demiştim. Geldim. Allah'tan on dokuz saate de yenileniyormuş. Ha şunu da video sakladım, unutmayayım. Burada dostlar ben bir görevlerime bakayım dedim. dört bin dokuz yüz doksan dokuz tane cehennem kulesi yok etmişim. Nasıl denk geldiyse ben de bilmiyorum.
Tam baktığımda dört bin dokuz yüz doksan dokuzdu. Sonra bunu hızlı bir şekilde tamamladım. Buradan da bin taşımızı tekrardan almış olduk. on dokuz saati tüccar yenilendiğinde tekrardan kahraman kitabı alacağım abi. Çok mutluyum ya. Hesap resmen maxlanıyor yani. Ee, buradan bu arada şuradan Valkyrie'yi de bitirmek istiyorum. on bir taş verip zaten fazla bir taş istemiyor. Valkyrie'yi de max'a göndersek mi? Gönderebiliriz ama şuradan binici de basabiliriz. Tam biniciye yetiyor. Karaksir ürünü falan da ziyan etmemiş oluruz. Bence gelin binici basalım aynen. En mantıklı binici olacak. Lan bir dakika, ben niye geldim ha? Buradan gelin. Kendi süresine bitecek bir yükseltmeye de gidelim. Aa, biz şeyi unuttuk. Ulan elektroyu maxlardık. Savaş kitabını kullanmayı unuttuk. Biniciye de ben savaş kitabı veremem. Savaş ve büyü kitabını kullanmayı unuttuk. Neyse, sorun mu? Ben de çok büyük sorun da değil ya. Aynen, bence çok da büyük bir sorun değil. Ha, bir tık sorun oldu ama. Ulan versem mi savaş kitabını? Yok, değmez, değmez kesinlikle. Artık bir sonraki videoya kaldı. Ben neden çok hızlı bir şekilde hareket ettim bilmiyorum. Şimdi ne yapacaktık biz? Ee, kahraman kitabı mı aldık? Aynen, kahraman kitabı aldık. İsterseniz Anka kuşunu da Max'a gönderelim ya. Bunu Max görmek zaten dünyalara bedeldir. Şuradan geliyorum. Anka kuşunu tekrardan Max'a gönderdim. Krala da verdim abicim. Üçüncü Max pedimiz olmuş oldu. Şu tekrardan profilden de göstereyim. Unicorn'u maxlamıştım. Buzul Morsu aslında öncelik verilmemesi gerekiyordu. Kazıcı tilki falan basılması gerekiyordu da maxladım, aradan çıktı işte. Unicorn, Anka kuşu ve Buzul Morsu'nu maxlamış olduk. Kraldan zaten artık çıkarmayacağız Anka kuşunu. Güzel abicim. Kazıcı falan var burada. Şimdi beş bin kara iksirimiz boşa gidecekti. Çok da önemli değil. Bir saldırıda falan kasıyorum zaten. Geliyorum abicim, buradan kara iksir ürününü kullanıyorum. Tamamdır. Sakin oluyorsunuz. Sakin oluyorsunuz. Kral kaç iksir istiyor? iki yüz on iki bin. Bence gelin buradan direkt bir kralı da yükseltelim. Neden diyecek olursanız, neden olmasın yani, değil mi? <laughs> Bu arada ben buradan aslında işte kara iksirimiz yettiğince zehirli kertenkele yükseltmesine gitmek isterdim ama şöyle bir şey yapacağız. Zaten kazıcıyı basmaya kaç kara iksir lazım? iki oradan gelse on altı bin kara iksir lazım. İsterseniz ben zaten Sisi Goblin ordumuz var. Gerçi kasmaya da gerek yok lan, bir dakika. yirmi bini alırsak yetiyor. Abi ne güzel ayarlandı be. Şuradan gelelim. <laughs> Kazıcıyı da yükseltmeye alalım. Ve buzul morsunu da koruyucuya vereceğim. Başka verecek bir şey yok. Tilki zaten şeyde. Şuradan da bir tane hızlandırma. Abi çok mutluyum cidden, bakın. Şu an mutluluğumu <laughs> sığdıramıyorum videoya. Baya baya maxlıyoruz ya. Şu savaş ve büyü kitabını kullanmayı unutmasak, biniciyi basmasaydık o da güzel olacaktı da çok da büyük sıkıntı değil abicim. Benim mutluluğumu şu an kimse söndüremez. Görüyorsunuz üç hayvanımız maxlandı. Ee, hero'larımız maxlanıyor görüyorsunuz. Kraliçe uyandığı gibi bir gün sonra tekrardan basacağım. Şöyle bir şey yapacağız. Şimdi bizim nelerimiz var?
İnşaat kitabını kullanacak da bir savunma kalmadı. Ha, bomba kulesi diyebilirsiniz. altı gün istiyor. Çok düşük bir süresi var. Hava savunmaları falan maxlandı. En uzun süren ne biliyor musunuz? Soracaksınız. Ee, inşaatçı kulübesi yedi gün istiyormuş. Burada max seviye isteyen inşaatçı kulübesi on gün istiyor. Yani başka da basacak bir şey olmadığından mecbur inşaatçı kulübesi isteyeceğiz. Şuradan tekrardan da bir bakalım. Ha, atölye varmış yedi gün ama o da yedi gün işte. Gene açık ara bir fark var. Başka basacak bir şey yok, görüyorsunuz. İnşaatçı kulübesi var, top var, havan var. En maliyetli ve en uzun süren inşaatçı kulübesi. Ondan dolayı buradan ben geldim, inşaatçı kulübesi yükseltmeye aldım. Ve üçüncü inşaatçı kulübemizde maxlamış olduk. Görüyorsunuz bir, iki ve üç. Son iki tanesi kaldı. Bunları da basacağız abicim, meraklanmayın. Şimdi bu duvar dört nokta sekiz milyon. Bu duvarda yedi nokta iki milyon. Şöyle bir şey yapalım. iki yüz bin daha altın kasalım ki altın iksir ürünümüz de boşa gitmesi, pardon altın ürünümüz de boşa gitmesi. Ulan bana ver, iki yüz bin altın lazım. Buradan çıkar mı? Çıkmaz. Ver güzel bir köy hadi. Dostlar buradan çıkar mı altın ya? Bence çıkar. iki yüz bin altın lan. Ulan bir sürü altın madeninden iki yüz bin altın çıkmıyorsa yuh yani diyeceğim. Çıktı mı? yedi nokta bir milyon oldu. yedi nokta iki milyon. iki milyon. Ulan otuz bin kaldı be. İlla bir tane bize altın deposu indirteceksin ha. Tamam indiririz aga. Onu da yaparız. <laughs> Şuradan indirin abicim. Ee, gönderdim sinsileri altın deposuna. Tam duvarı basacak kadar ayarlayalım ki hiç altınımız boşa gitmesin. Dev bomba çıktı, tam yedi nokta iki milyon oldu. Neyi ayarladınız anlamadım ben diyecekler varsa şunu ayarladım dostlar. Gelin buradan bir tane daha duvarımızı, ha şu duvarı basacaktık. Bir tane köy binası on altı duvarını basmış olalım ki altınımız sıfırlansın. Ondan sonrasında buradan <laughs> gelelim, altın ürününü kullanalım. Şimdi şöyle bir şey yapmamız lazım. iki milyon altın bırakmamız lazım. Çünkü on iki milyon altın neden bırakacağız diyecek olursanız inşaatçı kulübesini basmamız lazım. Ha, iksir ürünüyle beraber de duvar basacağız şimdi. Başka basacak bir şey yok çünkü. Tekrardan kontrol ediyorum. Savaş ve büyü kitabını unuttuk, kullanamadık. Bunlar ziyan olacak. Yani ziyan olmayacak da bir sonraki video falan kaldı artık. İksirimizi harcayalım artık ya. Laboratuvarımız falan dolu. Şuradan geliyorum. Bir tane duvar bastım. İkinciyi bastım. Şuradan üç dedik, e, dört dedik. Ulan bir tane daha bassaydık şu üç milyon boşa gitmeseydi de neyse, üç milyon mu ya, ben kasarım. Gidip bir, da, bir saldırıya daha gitmeye üşendim. İksir ürününü kullanıyorum ve tekrardan geliyorum abicim, buradan bir tane duvar bastım. üç dedik, pardon iki dedik. üç dedik ve son bir tane daha iksirle bastık mı tamamdır. Hazır duvar yüzüklerimiz de var, bir tane daha basalım. Ondan sonrasında bir tane daha bastım. Üçüncüye de duvar yetmedi. Kalan duvar yüzüklerini satayım mı? Aynen satacağım ya ben. Taş da lazım bize tabii ki de. Kahraman kitabı vesaire alacağız.
Ee, ne yapacaktık son altınla? Şu inşaatçı kulübesini beşe yükseltecektik. O zaman bir tane duvar basalım. on iki milyon kalacak şekilde ayarlayacağız. Bir tane daha basabiliyoruz. Ve son işçimize de geliyorum buradan inşaatçı kulübesine. Cidden çok mutluyum. Çok güzel yükseltmeler yaptık. Bir tane pedimizi maxladık. Sizlerle beraber kazıcıyı sekize yolladık. Kralımızı da buradan seksen dörde yolladık. Cidden bayağı bir mutluyum ya. Şuradan gelin bir tane de inşaatçı iksirini kullanalım. Şimdi bizim neyimiz var kullanabilecek? Şöyle de bir yan köye göz atmak istiyorum. Burada nelerimiz varmış? İki işçimiz de doluymuş lan. Ben burada da eşek gibi çalışmışım. Ya eşek gibi de olmasa en azından yükseltmelerimizi yapmışız. Laboratuvarda ben bir yükseltmeye gitmek istiyorum ya. Tam bir nokta yedi milyon iksirimiz boşa gidecek ama gelin kullanalım abi. Sizden önemli değil. Buradan iksirimizi kullanalım. Ondan sonrasında ne basabiliriz? Pekka'nın yanında en iyi duvar yıkıcı veya işte buradan ne gidiyor? Dev top muydu? Bunun adı ne ya? İşte her neyse. Ve elektro ateş büyücüsü de iyi gidebiliyor. Yani bunu falan kullanıyorlar. En maliyetli olanı basacağım ya. Gelin. Gönlüm bundan geçti. Elektro ateş büyücüsünü de buradan basmış olalım. Ben altın ürünü de satacağım. Altın ürünü çok önemli değil. Burada zaten oynamıyorum. Çok da önemli değil benim için as aslında burası. Ganimetin yettiğince de yükseltmelere gidiyorum. elli taş benim için daha önemlidir diyerekten onu da satmış olduk. Küreyi satalım mı? Gelin şöyle bir şeye bakalım. Ee, düzenin hepsini kaldır diyeceğim. Ortalıkta falan pasta var mı? Ha şu iki pasta var da benim zaten köşelerde falan çıkmış. Onları da kaldırmaya gerek yok abicim. Ben küreğimi de satacağım. İsmimi falan da değiştireceğim. iki bin taş istiyor isim <laughs> değiştirme. Ee, onun için bana acayip taş lazım. Hem kahraman kitabı falan da alacağız. Bunu da sattım. Bunları da satalım mı ya? Dursun ya, yedekte falan dursun. Şimdi hero'larımızın dördü de ayakta olduğu zaman olur. Klan savaşlarında falan kullanırız. Ha çok da önemli mi? Ekipmanlarımız iyi seviyede. Hero'larımız da bayağı maxlanmaya yüz tuttuğundan gene köylerimi ben fullerim ama dursun yani, yine de yedekte durmuş olsun. Dediğim gibi bu savaş ve büyü kitabını kullanamayacağız. Az önce biniciyi unutup <laughs> bastığımızdan dolayı ama dop dolu bir video olduğunu düşünüyorum. Umarım sizler de eğlenerek izlemişsinizdir dostlar. Videonun ham hali de ham hali mi oldu işte, neyse artık. on beş dakikaya yetişmiş. Ben zaten editte falan bunu on iki dakikaya falan düşürürüm diye düşünüyorum. Bu video benden bu kadar olsun. Dop dolu güzel bir, benim de çok <laughs> eğlendiğim bir video oldu. Çok mutlu olduğum bir video oldu. Umarım sizler de bir gün e, ana hesabınızı max olarak görürsünüz. Max olanlara bir şey demeyeceğim. Max olmayanlara da umarım sizler de bir gün hesaplarınızı maxlarsınız diyorum. İki video üst üste çektim, çok konuştum. Ben de kaçar artık o zaman. Ee, klanımızı gösterdim mi bilmiyorum. Klanımıza gelmek isterseniz bekleriz abicim. Usta iki ligindeyiz. Bir sonraki ligde de otuzluk falan açacağız. Köy binası on beş ve üzeri alımlarımız var. Klanımıza da bekleriz. Bu videoluk benden bu kadardı. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.